Herkese merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir Shiba videomuza daha hoş geldiniz. Shiba Eylül ayında yüzde elli beş ila yüzde altmış oranında bir yükseliş sergileyebilir. Peki bunun nedenleri nelerdir? Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki Shiba en son bir ortaklık kurmuştu. Bu ortaklıkta Shiba Visa kartıyla bir anlaşma yapmıştı. Bu anlaşmanın Eylül ayında da faaliyete geçeceği duyuruldu. Bununla da sınırlı kalmayıp biliyorsunuz ki Shiba Shiba Inu'nu daha hızlı hale getirmek için Eylül ayında tekrardan bir güncellemeye gidiyor. Bunun üstüne bir de Shiba Eternity oyununun piyasaya sürülmesi, yani Eylül'ün yirmi ve yirmi birinde hem Google Play hem de Apple Store'da Shiba Eternity oyununun tam sürümünün yayınlanması bekleniyor. Hemen arkasından Shibarium Eylül ayında büyük bir ihtimalle, yani Shiba'nın kendi blockchain'ine geçmesi bekleniyor. Biliyorsunuz ki normalde on beş Ağustos ya da Ağustos'un sonuna doğru bu uygulamanın faaliyete geçmesi bekleniyordu. Fakat bir açıklama yapılmıştı. Bu açıklamada en geç Eylül ayında piyasaya sürülmesi beklendiğini söylemişlerdi. Bununla da sınırlı kalmayıp Shiba The Metaverse dünyasında yeniden bir satış için hazırlıklar yapmaya başladı. Yani yeniden bir arazi satışlarına başlayacak. Birkaç büyük şirkette yeni bir ortaklık kuracak. Yani Shiba Eylül ayında arı gibi çalışacak. Sizlere böyle söyleyeyim. Tabi bunun fiyatı etkisi muhtemelen büyük bir ihtimalle olması bekleniyor. Biz burada daha öncesindeki yapmış olduğumuz videolarda yüzde kırk ve yüzde kırk beş oranında bir yükseliş beklediğim, yani kendi fikrimi sizlere aktarırken bazı ekonomistler Shiba'nın Eylül ayında yüzde elli beş ila yüzde altmış oranında bir yükseliş göstereceğine inanıyor. Bunun üzerine bir de Ethereum kendi merge güncellemesini yaparak Shiba'nın yükselişine bir miktarda katkıda bulunacağını düşünüyorum. Tabi bu açıklamaların bir kısmını TikTok hesabımıza yapmıştık. Sizlere bu videoyu hazırlarken Shiba'nın fiyatı sıfır nokta dört sıfır on üç dolardan işlem görüyor. Tarihlerimiz ise sekizinci ayın yirmi üçü, saatlerimiz on elli dokuz, günlerden salı. Shiba uzun süreden beri bir düşüş yaşadıktan sonra yüzde otuz sekiz hatta yüzde kırklık bir yükseliş yaptıktan sonra kısa günün karı diyerek kar satışları başlayarak Shiba'nın sıfır nokta dört sıfır on yediden sıfır nokta dört sıfır on üç dolara kadar bir gerileme yaşadığını gördük. Shiba burada ayı piyasasında bile bu rally'yi sürdürmesi için ya da yükselişlerin devamının gelebilmesi için sıfır nokta dört sıfır on üç dolarlık direnci koruması gerekiyor. Kanalımıza abone olup Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.